29 Aralık 2023 tarihinde Kuzey Irak Pençe-Kilit 1 Harekatı kapsamında icra edilen arama tarama faaliyeti esnasında bölücü terör örgütü mensuplarına ait mağarada 467 adet AK-47 Kalaşnikov piyade tüfeği, 1 adet Bixi hafif makineli tüfek, 2 adet yedek Bixi namlusu, 139 adet tahta dipçik, 146 adet şarjör, 314 adet el bombası, 56 adet RPG-7 antipersonel mühimmatı ele geçirilmiştir. RPG-7 mühimmatları ve el bombaları çeşitli yaşam malzemeleriyle bulunan mağarada yerinde imha edilmiş olup 467 adet AK-47 Kalaşnikov piyade tüfeği, 1 adet Bixi hafif makineli tüfek, 2 adet yedek Bixi hafif makineli tüfek namlusu, 139 adet tahta dipçik, 146 adet şarjör sergilenmiştir. Arz ederim.